Evet sevgili seyircilerimiz, Habererk nokta com olarak sizlere çok ilginç üç e, değerli e, kandaşımız, e, dindaşımız, kardeşimizin e, Afrika'da çok ilginç bir faaliyetleri var. Onu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Önce sizi tanıyalım.
İsmim Adil Kılıç.
Evet.
Afrika Türk İşadamları Birliği Başkanıyım. Yanımdaki de Ercan Kutlu Bey, Afrika Türk İşadamları Birliği Genel Sekreteri.
Çok güzel.
Ee, arkadaşımız orada hafız.
Öyle mi?
Biz e, orada Kur'an okumayı, ezan okumayı öğretiyor Afrikalı gençlere.
İsminizi,
Harun Bircan.
yani alperenlik yapıyorsunuz orada.
Evet, alperenlik yapıyor.
Çok şükür. Evet.
Ee, bir kurban programıyla ilgili gittiğim e, Burkina Faso'nun başkenti Ouagadougou'da e, çok hareketli gördüğüm şehirde Türklerin ürettiği her şeye ihtiyaç olduğunu gördüm. Türk iş adamlarını oraya getirebilmenin çalışmasını e, ve hayalini kurdum. Bunu da gerçeğe dönüştürmek için bir e, Afrika Türk İş Adamları Derneği kurdum. Bu derneğe oranın insanlarını Morece öğrenip, yani az da olsa bir Morece öğrenip onların gönüllerine girdik. Kendimizi sevdirdik, Müslüman olduğumuzu söyledik ve bizi Osmanlı'dan tanıdıkları için bize çok teveccüh ettiler. Hiçbirisi itiraz etmedi. Bütün önemli iş adamlarını, yaklaşık altmış iş adamını üye yaptık. Sonra büyükelçilik tayini oldu, geldi. Büyükelçimize hoş geldin resepsiyonu verdik. altmış tane Afrikalı iş adamıyla karşılaş, karşıladığım zaman büyükelçimiz de şaşırdı. İlk defa geldiği bir ülkede böyle bir teveccühle, böyle bir karşılama beklemiyordu tabii. Sürpriz oldu. Pasta e, kestim, resepsiyon verdim. Sonra Afrikalya fuarını düzenledik. Yaklaşık dört yüz tane Afrikalı iş adamına Türkiye'den davet ettiğimiz on dört tane iş adamıyla bir takım işler yapmalarını sağladık. Ee, Başak Traktör'ün bayiliğini götürdük. Cem Makina, makina getirdi. Ee, yine Onsan Afrika diye bir şirket kuruldu. Bunlar elektrik kablosu vesaire anlaşmaları yaptılar. Biz de orada Mıcır Konkosör Ocağı kurmak için çalışma yapıyoruz. Tanıtıyoruz. Bayrağımızı Afrikalya Fuarı'nda daha büyükelçiliğimiz yokken Türk Fransız bayrağını indirip arkadaşım e, oradaki asker ve polisleri ikna etti. Biz de sevmiyoruz Fransızları deyip Türk bayrağını Burkina bayrağının yanına çektik.
Ve ilk defa Türk bayrağını orada dalgalandırdık. Bu, bu bizi çok duygulandırdı.
Sizi tebrik ediyorum. Şimdi ülkücüler, ülküdaşlarımızın böyle iş yaptığını, aslında birçok ülküdaşımız dünyanın birçok yerinde buna benzer şeyler yaptığını biliyoruz.
Evet.
Ama reorganize olmadığımız için bunu duyuramıyoruz. Cemaatler ufacık bir iş yapsa onu o kadar büyüterek anlatıyorlar ki inanam, inanılmayacak derecede burada herkes dua ediyor.
Evet. Biz de cemaatiz. Bakın bu cemaatteniz.
Ne, evet, biz bu cemaatten, evet.
Cemaatimizin sembolü bu.
Evet.
Bakın hepimizin cemaat sembollerimiz bunlar.
Evet, bu cemaat, evet, hafızımızın, evet. Evet. Şimdi e, şimdi e, Kur'an öğreten, orada ilmihal bilgisi öğreten bir alperenimiz var.
Evet. Evet. Çok da güzel sesi, öğretisi güzel.
E, genç, biraz önce bize de Kur'an okudu. Çok güzel bir sesim var.
Ayrıca Fransızca marşlarını onlara sizin marşınız değil deyip Morece onların marşını bulup onlara milliyetçiliği de öğret.
Seni tebrik ediyorum.
Evet.
Şimdi biraz önce Habererk nokta com'a Burkina Faso'dan girdiğinizi, takipçimiz olduğunuzu öğrenince, beni de okuduğunuzu öğrenince mutlu oldum tabii.
Evet.
E, hayırlı bir iş yaptığımızı şimdi daha iyi anladım. Bundan sonra daha iyi bir rabıta kurarak sizin oradaki yaptığınız işleri burada Türkiye'deki kamuoyuna da duyurmak bizim görevimiz olsun.
Evet. Peki bir şey daha ilave yapalım buna.
Ee, bir de biz bir dergi daha çıkartıyoruz.
Çok kısa zamanda çok şey, bunların hepsini söylemek bilmiyorum doğru olur mu ama bizim e, yaptığımız bu faaliyeti Burkina Faso'da takip eden civar devletlerin yetkililerinden Fil Dişi Devleti bir heyetle, dört kişilik bir heyetle geldiler.
Evet.
Fil Dişi Devlet Başkanı adına bizi davet ettiler.
Çok güzel.
Otelimizi ayırttılar, biletlerimizi aldılar ve bize bir haftalık bir program yaptılar.
Harika.
Fil Dişi'nde, Abidjan'da bütün bakanlarıyla, devlet başkanlarıyla bizi görüştürdüler. Genelkurmay Başkanlığı evinde şerefimize bir yemek verdi ve dedi ki Türk iş adamlarını buraya, buraya getirir misiniz? Biz de memnuniyetle dedik, söz verdik. Oranın başbakan yardımcısı tuttuk, bir karşılıklı söz verdik.
Fil dişi değil mi?
Evet, Fil Dişi Musa Bey Müslüman ve ayağımdaki çoraptan gömleğime kadar, elbiseme kadar Türk dedi.
Her şeyi Türk markası giyiniyor.
Türkiye'den alıyorum dedi. Evet, Türkleri seviyorum.
Evet. Fil dişi Genelkurmay Başkanı.
Fil Dişi Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Başbakanı.
Başbakanı. Musa Bey. Evet.
Her şeyimle dedi, Türk milliyetçisi gibiyim dedi. Türk, Türk mallarını kullanıyorum dedi.
Harika bir şey.
Lütfen Türkleri buraya getirin dedi. Türkleri seviyorlar çünkü Türkleri tanıdıkça seviyorlar. Biz Türkleri nasıl tanıtıyoruz? Hizmetçimiz olanlarından yediğimiz yemeğe aynısını ona da ikram ediyoruz.
Doğru bu.
Şaşırıyorlar.
Doğru.
Çok şaşırıyor. Fransız ona aç kalsa bir lokma vermez. Biz ona aynısını ikram edince masamıza davet ediyoruz.
Tabii. İnsanlar eşit olduklarını görüyorlar.
Evet, masamıza davet ediyoruz.
Değer bulduklarını görüyorlar.
Ben eşimi de götürdüm. Bafralı hemşerin olur işte.
Evet. <laughs> Eniştemiz olursun.
Enişteniz olurum ben de. Evet, eşimi de götürdüm. Orada evimde e, hizmetçimizi de yemeğe davet ediyoruz. Utanıyorlar, çekiniyor. Hayır gelin.
O zaman şimdi biz şöyle bir anlaşma yapalım. Biz Habererk olarak davet edin bizi oraya. Biz bir müsait bir zaman gelelim.
Hay hay. Hay hay.
Bütün faaliyetlerinizi fotoğraflayalım, e, e, görüntüleyelim.
Tabii.
Geniş bir röportaj yapalım.
Biz size kısa
Yetkili Onu da alalım. Sizde yetki, ne varsa bilgi, belge, bunları informe edelim.
Evet. Tabii. Tabii oranın ticaret odası başkanının bana verdiği bir briefing var.
Duyuralım arkadaşlarımıza.
Canlı.
Ticaret yapmak isteyen, yatırım yapmak isteyen.
Bakın şunu söylüyorum. Çok çok iddialı söylüyorum.
Karlı bir yer mi? Nasıl işler?
İki, hukuk son derece, uluslararası hukuk son derece e, hukuka uygun uygulanıyor.
Hukuk nasıl? Devlette
Hiçbir risk yok. İnsanlar son derece nazik, kibar. Her şeye rağmen kibarlar. Hiç kavga edemiyorlar.
beyaz siyah ayrımı var mı?
Beyaz, e, beyaz olduğunuz için size çok saygı duyuyorlar ama Müslüman Türk beyaz olduğunuz zaman size yüz kat daha fazla.
Farklı bir şeyiniz var.
Bu çok seviyorlar bize ruhen çok benziyor.
Vallahi ben şimdiden çok merak ediyorum. Yani
Evet, yani inanın üç yıl sonra Türkler oraya gelmeye başladığı zaman Türkiye'nin en önemli pazarı olacak orası. Çok büyük bir pazar.
ne kadar nüfusu var Burkina Faso'nun?
Burkina Faso'nun on dokuz milyon ama çevresi dört yüz milyona yakın bir nüfus.
Bayağı.
Biz on altı e, ülkeye teşkilatlanmayı hedefliyoruz. Şu anda iki tane ülkede derneğimizi kurduk. Şimdi burada Türkiye ayağını oluşturuyoruz. Buradaki Cumhurbaşkanlığıyla görüştüm. TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu Bey'le görüştüm. Bana yardımcı olmak e, olacağını sözünü verdi.
Tika'yla falan.
E, İş Dünyası Vakfı'yla görüştüm. Ali Coşkun Sanayi Bakanımız eski ve onun e,
Ya her kanalı, her kanalı zorluyorum.
her yeri zorluyorum.
Burada sonuç almak için diyorsunuz.
Bana yardımcı olmak isteyeni de var, e, istemeyeni de var.
Evet.
İsteyenlerinden biz ilişkimizi kurup e, daha güçlü olarak Afrika'ya dönüp bayrağımızı çok daha güçlü dalgalandırmak.
Adil Kılıç, Adil Kılıç Bey, ben size o zaman bu kadar görevler ve misyonlar üstlendiniz.
Evet.
Ee, e, Habererk nokta com'un Burkina Faso e, sorumluluğunu da veriyorum. E, e, oradan bizi temsil ederek biz de sizin orada yaptığınız işleri tümüyle dünyaya duyurma sözünü veriyorum.
Eyvallah. Yalnız İnşallah. Ama ben de Habererk'e bir şey söyleyeyim.
E,
Dediniz ki ülkücüler dediniz.
söyleyin.
yetmiş milyon insan ülkücü. Ülkücü olmayan Türk olmaz ki.
Üç, sizi tebrik ediyorum.
Bütün Türkler ülkücü. Çünkü ülkücü demek bayrağını bilmek demek, sevmek demek, Allah'ını sevmek demek, dinini sevmek demek.
Aynen öyle. Harikasınız.
Türk ahlakıyla ahlaklı olmak demek. Her Türk ülkücü olmak ister.
Çok tebrik ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel haberlerle karşılaşırız.
Sağ olun.